İstanbul Havalimanı'ndayız. Bangkok'a gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Heyecanlı bir durum. Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Bangkok'ta görüşürüz.
Hi. Bangkok'a doğru yolculuğumuz başlıyor.
ติดต่อลูกเรือ และเราจะหยุดการจำหน่าย
Tayland'a gitmemiz hakkında siz bir şey söylemediniz.
Çok güzel.
Peki o zaman. Yemeğimiz geldi şimdi. Karnıyarık, salata ve tatlımız var. Gayet güzel. Şimdi kahvaltımız da geldi. Güzel bir kahvemiz var. Simit gibi bir şey. Ondan sonra yumurtamız var. Çok güzel chialı yoğurdumuz var. Meyvemiz bile var. Yolculuğumuz da bayağı az kaldı. Artık yo- yani uyuduk uyandık, uyuduk uyandık. Gelmek üzereyim.
Kapınka.
dokuz saatlik yolculuğun ardından biz indik şimdi. Direkt ha- burada şey belli oluyor yani sıcaklık. <laughs> Hemen, hemen bizi bir vurdu. Ama şimdi e, otele gitmeye çalışıyoruz.
Kapınka.
<laughs> Sen bir şey söylemek ister misin?
Kapınka. Ha, tamam.
Evet, Doğan direkt adapte oldu olaya. Şimdi tabii onun kafası gidip taksi ayarlamaya çalışıyor. Ay bunların hepsini böyle tek tek karıştırmak geldi içimden. seven Eleven diye bir marketteyiz. Sim kart almaya çalışıyoruz. E, buradan sim kart almak Türkiye'den e, internet yapıp harcamaktan daha ucuza geliyor. Aa, atıştırmalıklara bak.
Güneş çok güzel gözüküyor ama pek uzakta kaldı ya. Wat Arun diye bir yere gidiyoruz şimdi. Zar zor <laughs> ticket aldık. Ee, ama hala sim kart olayını halledemedik. Başka bir yerden halledeceğiz. Nedense bizden hep e, nakit almaya çalışıyorlar. Kredi kartla ödeme yapamıyoruz. O da tabii biraz sıkıntı oluyor. Wat Arun'a gitmeye çalışıyoruz. Oraya gitmek için üçüncü e, tren istasyonundayız şimdi. Üçüncü biletimizi alıyoruz. Her seferinde de e, tekrar tekrar biletimizi yeniliyorlar maalesef. Şu ana kadar geçtiğimiz duraklardan en yoğunu burası ve burası bayağı bir hareketli. At koktu burası.
on iki milyon kişi yaşıyor. iki milyon daha turist olarak on dört on beş milyon kişi Bangkok'ta şu anda.
Şuraya bak.
Neyse yine yolumuzu buluyoruz.
Buluyoruz ya, evet. İstanbul çocuğuyuz. Bize bu kalabalık sökmez. Evet, çok güzel et kokuları geliyor. Aa, buradan seçiyorsun.
Sen buradan alıyorsun. Orada pişiriyorsun.
Ha.
Güzel. Görüyor musun? Kalamar falan hepsi var.
Buradan seçip şurada masaların içinde pişiriyorsunuz. Aa, burada başka şeyler de var bak.
Evet. Oh, hepsi var yani.
<laughs> Az önceki yerden çıktık, buraya geldik. Çünkü burada çok daha fazla çeşit var. Hmm, tavuklara bak.
Ha bak burası olabilir. Tamam.
Aa, tırnak yaptırıyorlar burada. Birimiz bunu seçtik, birimiz bunu.
Thank you.
Bu seninki değil mi?
Evet.
Tavuk ve yumurta koydu.
Orada da rice var.
Pirinç veriyor.
İşte ne kadar önüne koydu.
Tam bir sokak lezzeti. Oh, yumurta.
O biraz da yumurta kırayım.
Yumurtası olmaz. İşte budur kardeş.
Benimki de böyle oldu. Şu an için çok güzel gözüküyor. <laughs> Diyorum şimdi.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel. Ama gerçekten güzel, sadece birazcık acılı.
Biraz acı var evet.
Hı hı.
Ama çok besleyici be.
Deniz ürünlerini de seviyorsanız gerçekten güzel.
Deniz ürünleri artı bir sürü baharatlar ve sebzeler.
Ben bunu yesem sabaha kadar yemek gerek yok.
Benimki de şöyle bir şey. Güzel güzel.
Hmm, ilk etapta altını açmıyor. Fıstık ezmeli, bir de Nutellalı söyledik biz. Şu şeylerden istemiyoruz. Bu krep gibi değil, böyle çıtır çıtır bir şey çıktı. Isırdıkça kıtır kıtır oluyor. <laughs> Değişik. Bangkok sokaklarından bir tanesi. Nasıl sokaklardan gidiyoruz tapınağı göreceğiz diye. Hiç kimse yok.
Issız sokak.
<laughs> Sıfır.
Kimse yok mu? O ne demek? Biz varız burada ya.
Biz varız.
Saat de daha dokuz buçuk yani. Daha bir şey değil.
Ay ben poşeti köpek sandım, gerilmiştim. Neyse iyiyim şimdi. <laughs>
Korku filmi gibi.
Buraya gitmek istemiştik. Gidemedik çünkü kapalıymış. Başka bir gün yine geleceğiz inşallah. Günaydın herkese. Biz şimdi uyandık. Motor kiralamadan olmayacağını fark ettik. Motor kiralamak için <laughs> taksi çağırdık. Şimdi onu halletmeye çalışıyoruz. Bu da otelimizin dışarısı. Aa, ne tatlı. Dondurmacıymış. Türkiye'de alamadık. Burada mı alalım diyorsun?
Bunlar güzel ya. Bunlar...
Seçeceğiz bir tane.
Evet, seçmeye bak.
Şöyle yüz yirmi beşlik küçük bir şey seçtik. Yeter bize şu an. Çok hoş sedefler.
Şu- bu evet gerçek el yapımı belli.
Evet.
Masa.
Böyle bir restorana geldik.
Şuraya bak. Sedef işçiliği falan.
Evet. Şunlar güzel ama bak böyle ortadan bölüyor ya.
Evet evet. O Çin usulü.
Şu işlemeler inanılmaz ya. Çok hoşuma gitti. Çin usulü diyorsun ha?
Tabii tabii.
Baksana.
İşlemeler falan.
Evet.
Evet.
Oo, bol buzlu.
İçin herhalde bu ortaya.
Oo. Bu sana yetecek inşallah.
Ha. Ha, okey.
Hmm.
Bunlar bu şey herhalde bu evet.
Acı. Oo, atıyorsun.
Acı değil de
Bu ördek etiymiş.
ördek.
Altında da yumurtalı noodle var.
Burası bir, güzel bir restoran.
Evet.
Şeker veriyorlar. Bu pul biber.
Bu muhtemelen o acıyı dengelesin diye.
Bildiğiniz Antep'in pul biberi. Bu da jalapeno gibi bir şey. Meksika'dan.
Aa, şu ortadaki ne acaba?
Ortadaki de e, tuz olabilir mi?
Hiç anlamadım.
Peki bu evet duck'ımız geldi.
Hadi bakalım.
Ördek. Ördek geldi de.
Sen bunu yiyince vak vaklamayız.
Ördek geldi.
<laughs> Yemeğim, <laughs> yemeğim geldi. Buna paramız yetti.
Evet. Ne yaptın?
Bahtımız, bahtımız yok. <laughs>
Fazla baht. Karıştırdım yalnız.
Evet, bu tavuk, pirinç ve üzerine de yumurta. Zaten yumurta kırmaya bayılıyorlar. Şimdi bir A V M'ye geldik, Empire diye. Otoparkına bakın. <laughs> Sadece motor. Şaka şaka, ileride arabalar da var ama full yani.
Sen kaskı bırakamazsın.
Neden?
Çünkü yer yok. Ne bu?
Buranın da pazarlarından farkı yok değil mi?
Dunkin' Donut. Güzel de kokuyor ha.
Şu acayip, şurası acayip kokuyor. <laughs> Yani güzel.
Oh oh oh, şuraya bak.
Böyle bir palamut hiçbir yerde göremezsin. Güzel değil mi? Bak tanesi doksan dokuz mu? Çok pahalı.
Evet. Çok güzel dizmişler.
Nasıl çakması?
<laughs> Şu bizim profiterole benziyor bayağı.
Çinli profiterol bu. Profiterol çakması. Burası yemek, yemek
Ay çok güzel.
pastalara
Şuna bayıldım.
çok güzel. Hepsi bayağı güzel yani.
Şunlara bak.
Hmm.
<laughs> Gerçek gelato.
Hmm.
Güzelmiş.
Bunu al.
Ev fiyatı değil. <laughs> Vay vay vay.
Bir yağmur yağıyor.
<laughs> A V M'nin orta kısmı. Zaten yukarılara doğru da bak.
Evet gidiyormuş. Aynen.
Hep böyle bitkiler var.
Değişik bir yer ya.
Sonunda kahveci buldum.
Kahve içer misin?
<laughs>
Kahve içer misin canım? Bu bana küçük aşkım.
Tamam, onu dene.
Daha güzel.
E, şunlardan istemez misin aşkım? Şunlardan. Tabii ki de merakımızdan yani. Bunu biraz
Dur ya şey video çekeceğiz.
kötü geldi.
Burundan vurdu birazcık.
Vurdu mu? <laughs>
Hı hı.
Wow.
Nasıl oldu?
Really nice.
Şu biraz küçük geliyor. Ayağıma tam oturmadı yani.
Yürü bakayım.
Bunun bir boy büyüğü var mı acaba?
<laughs>
Nasıl?
Nice.
Şöyle yapayım buyurun. Evet.
Ölüyorum şu an. Okay.
Do you have bigger size than that?
Çekiyorum Tayland trafik. <laughs>
Yürüyün! Yürü!
อืมใช่ไง ใช่ ถูกจับหนักเลย
Şey veriyoruz, bin baht. Ee, rüşvet değil de ceza.
Ceza. Ya uluslararası ehliyeti olmasına rağmen Doğan'ın ısrarla kabul etmediler Cenevre Anlaşması'na <laughs> göre.
Cenevre Anlaşması'nı kabul etmiyorlar arkadaşlar.
Kabul mabul etmediler var.
Siz siz olun. Yani e, hele Türk ehliyeti herhalde kesin alırlar. Avustralya, Amerika, İngiltere, Kanada, Yeni Zelanda.
Kanada, Amerika, İngiltere.
Bunlar anlaşma yapmış ama e, bu polis bunu inkar ediyor.
Kabul etmiyorlar bizden.
Kabul etmiyor.
Bin baht istediler.
Bin baht vereceğiz.
Bayağıdır da uğraştık ama ödemeden çıkartmadılar.
Bir yarım saat kadar, kırk dakika falan uğraştık ama hiç anlamıyorlar bunlar.
Evet. Uğraştık ya.
Yani gelince e, ehliyet, uluslararası ehliyet kağıdı veriyorlarmış.
Muhakkak almak lazım.
E, Tayland departmanından, Transport departmanı. Oradan alacaksınız. Yoksa yakalıyor sizi. Yüzünüze gözünüze bakmıyor. Hemen yakalıyor.
Sen mi büyüksün, Wat Pho mu?
İnanılmaz bir yer olarak bu Chinatown tarafı herhalde tarihe geçiyor. Bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası. Ve her yerde yiyecekçiler, içecekçiler. Güzel. Organik hepsi ama aa, burada steril şartlar aramayın zaten arkadaşlar. Gel canım.
Ben fotoğraf çekmemiştim ama.
Fotoğrafı çekelim.
Burayı çektim.
Tamam. Ne, de, ne düşünüyorsun?
Bu cadde böyle tamamen e, insan dolu. Karşısı da öyle. Ve daha gezmemiz gereken dört beş cadde daha var yani. Bu kadar insanı bir arada uzun zamandır görmemiştim.
Bu kadar Asyalı'yı. on milyon As Asyalı.
<laughs> Wow, taco.
iki milyon. iki milyon da turist tabii. Her yıl kaç dedi? on milyon turist geliyormuş.
Bir de yemekler inanılmaz kokuyor.
Ama güzel kokuyor yani.
Çok güzel kokuyor.
İnanılmaz deyince yani her her tarzda yiyecekler var.
Şimdi biz hep videolarını izliyorduk.
Asya tarafından tabii.
Şu an o videoların içindeyiz gibi.
Şu otobüsler de ilginç. Evet, gerçekten o YouTube videoları izlerken bir YouTube videosu çekiyoruz.
Coconut alacağız şimdi iki tane.
Wow, buzda balık.
Yani şunların büyüklüğüne bakar mısınız? Evet, iki tane alalım.
Şurada yengeç de var.
Oralarda yengeçler var. Ve ya bu kadar kalabalık Manhattan'da bile yok. Ki Manhattan'da ufak bir yer. Ve çok çok insan var. Gerçekten yolları falan da kapamışlar. Bu yolları arabalara kapatsalar çok daha iyi yap iş yaparlar. Kapayalım.
Birer tane kokonat aldık şimdi. Çok güzel gözüküyor. Kokonat suyu gerçekten güzeldi. Şimdi bir de masaj yaptırmaya gidiyoruz. Ee, güzel bir güzel ve temiz bir yer arıyoruz ayak masajı için.
Ne masajı?
<laughs> Öyle.
Vallahi o masajdan sonra biz nasıl, ben nasıl yürüyeceğim onu bilmiyorum.
Diğer caddede ben de bilmiyorum. Diğer caddede şey vardı. Ee, sülükler falan vardı. Öyle bir tedavi gibi bir şey yapıyorlardı. Bayağı bir kahkahalar içindeydiler ama ben istemem açıkçası da güzel bir masaja hayır demem yani.
Yani bütün gün bütün gün geziyoruz, hak ettik.
İnanın bütün gün yorulduk zaten.
Motor üzerinde
Nedense ama eve gitmek istemiyorum. Yani otele gitmek istemiyorum.
ama verdik tabii bin bahtı da bağış olarak bağışladık yani Tay polisine.
<laughs> Ay evet ya, ona bayağı bir üzüldüm.
Ee, bu işler böyle.
Evet, aklınızda olsun. Ee, uluslararası ehliyet almanız gerekiyormuş. Bir belge almanız gerekiyor yani.
Motosiklet için, araba için, her şey için. Aynen.
Ayaklarımızı yıkıyorlar.
Nasıl?
Manzaramız çok güzel.
Manzarayı göster. Belediye çalışıyor galiba, şey var burada. Seçimler yakında galiba.
Güzel espri. Burası Bengay kokuyu. <laughs> Bilen bilir Bengay'ın kokusunu. Gerçekten biraz ağır ama e, onunla yapıyorlar masajı muhtemelen.
Yok ya, güzel. Bengal güzel. Güzel kokuyor.
Bengay kokusunu ben de pek sevmem ya.
Ben severim. Güzel, mayıştık zaten hemen.
Ama kasları gevşetir Bengay.
Bizi böyle bizi böyle zaten mayıştırıyorlar önce, sonra soyuyorlarmış.
<laughs> Hay Allah.
Nasıl?
Gerçekten çok güzeldi. <laughs> Rahatlamak ne kelime.
Rahatladık biraz ya.
Yüzüm pamuk gibi, bak bak.
Ya aynen.
Evet.
Pamuk, senin suratın pamuk, benim ayak. Ben şimdi uçuyorum, yukarılardayım.
Bak onu bunu tavsiye etmem.
Şimdi yürümüyoruz. <laughs> Aa bak burada da bir şeyler var.
Evet genelde ama bu kesinlikle yapılır yani. Aa, bu şeker kamışı. Ha, onu blender yapıyor. Şu kokan meyve bu değil mi? Kokan meyve.
Ber, berbat kokuyormuş falan.
Evet. Wow.
Aa, bu güzel.
Adam istiridye işliyor resmen. Altın koyuyor.
Evet.
Altın.
Evet. Bu Marlika boyamız ha.
Wow, çok güzel kokuyor.
Vallahi. We just wanted to try, that's all actually.
Şu tavukluymuş.
That's, yeah, we don't.
Mantı gibi bir şey. Bir deneyeceğiz.
Okay. Gotcha. Ne ki onlar, nedir bunlar, nedir?
Şu sosa batırıp e, ahtapotu sonra ızgaraya aldı. Gezmekten yapılışını göremedik ama kestiler.
İşte kestiler. Sonra üzerine üzerine eee, acı sos koydular.
Üzerine kişniş, soslar ve acı.
Ve kişniş olmazsa olmaz hani derler ya.
Evet.
Aa, bu kişnişe bayılıyorum.
Dene bakalım.
Deneyelim. Yok gitti.
Aferin. Pişmiş mi?
Hiç acılığı yok. Gayet sert.
Ya.
Ama parçalayınca ufalaşıyor. Kişnişin tadı çok var. Seviyorum kişnişi. Appetizer falan yani başlangıç olarak olabilecek bir ürün.
Olabilir değil mi? Chinatown'da olduğumuz, olduğumuz için konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Böyle e, çay sunumları onlarda çok önemli tabii.
Çay.
Evet.
Rize çayı.
Güzel. <laughs> Çok güzel potlar var.
Evet. Bunlar aynı. Böyle alıyorsun, içiyorsun böyle. İnce ince.
Çayları böyle sıkıştırmışlar.
Evet. Giresun'da biz bunları aynısını yaparız. Yaparız abi.
Yes diyor da. <laughs> Şöyle bir şey aldık. Kişi gibi. Şu sosla beraber. Bunun normalde ne tadı var ne tuzu. Sosla beraber işte biraz tatlı oluyor. Ama güzel yani, beğendim. Tuktuklar. Aa, bakın kim varmış. <laughs> Aa.
Böyle bir şey gördük. Neden bunlar burada anlamadık ama.
Bunlar evet gerçekten. Nedir bu ya?
Please help falan yazmışlar şuraya.
Şey, aa,
Galiba bakıyor onlara.
evet direniyor ama yani acaba bunlar ne için?
Ay kıyamam ya.
Hot dog falan mı?
Gece pazarına geldik şimdi. Biraz bana kapanıyor gibi geldi ha?
Ne gibi?
Sanki tezgahlar toplanmış gibi bazıları.
Aa, evet ya, topluyorlar nedense.
Evet.
Anlamadım ben.
Saat o kadar da geç değil ama.
Saat geç değil ya, hiç değil yani. Ben anlamadım.
Hmm.
Allah Allah. Neden? Bunlar yapar. İstersen yaparlar.
Ha bak. Burada var. Pad Thai.
Patay.
Aa. Artık gecenin sonunda güzel bir yemek yiyelim dedik.
Hmm.
Hmm. Sen beğendiysen güzeldir.
Efsane.
Ee, yani böyle çekmek istemezdim ama gerçekten çok güzelmiş. Pad Thai. Bizi patlatayı.
Uy patlatay bizi.
<laughs> Böyle yer fıstığı falan da koymuşlar. Onu koyunca da ekstra güzel oldu.
Ha, sen beğendin. Ben fıstığını sevmiyorum çok. Koy, koydular öyle. Evet, güzel.
Güzeldi.
Her zaman.
Tayland gece hayatının kalbiymiş. Kalbi mi bilmiyorum ama bayağı kalabalık ve tüm barların olduğu bir yer. Evet, o çocuktan hatırladım ben burayı. Şu Avrupa'yı gezen vardı ya burada.
Ha.
Bu videonun artık sonuna geldik. Daha çekecek başka bir şey yok.
Şöyle yapayım.